Hayır. Otur. Otur. Geliyorlar. Çabuk gelsinler. Tamam. Kadını mahvettiler. Bana bak. Tamam tamam.
Bobby bırak lan.
Lan! Bırakın lan! Lan! Tamam. Gel buraya.
Tut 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 tut.
Tutuyorum. Çık sen altından.
Aa!
Çık altından. Çık. Çık altından tamam. Tamam.
Aa!
Tamam. Tamam. Nerede bu?
Aa!
Nerede? Nereye?
Aa!
Orada gezdirler.
Tamam. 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 Tamam sakin.
Aa!
Getir baba getir. Getir.
Ayakkabıyı getir, ayağım çok kötü. Ayakkabımı al, ayakkabımı.
Kim lan o benim üstüme yürüyen kimdi lan? Kimdi o benim
İyi misin?
İyi misin? Ben şey değilim abi, ayağım çok kötü.
Ayağına mı geldi?
Hayvan bu ya. Hayvan bu ya.
Kaskını bir çıkar. Çıkar kaskını.
Yok.
Tamam, ayakkabını getiririm.
Ayakkabımı getir.
Kaskını bir çıkar.
Tamamdır.
Isırdı mı?
Şu adam mı sahibi onun? Isırdı abi, ben paramparça etti hayvan.
Kameran açık mı?
Evet.
Tamam. Kameran kayıtta kalsın.
Şey,
Baksana ya.
Husumetin falan var mıydı?
Ha?
Bir husumetin falan mı oldu onların?
Hiçbir şey yok. Ben duruyordum ki, ben kuryeyim.
Evet.
Abi saldırıp duruyorlar, yemin ederim şu sahibini önce söyle, sahibi bir de bize saldırdı. Personele saldırdı burada. Biz ayırmaya çalışıyoruz, bir de personele saldırıyorlar. Abi git bir şey yap.
Tamam, sen bir şikayetin varsa biz buraya bir önleyici ekip çağıralım.
Yok, ben köpeğin sahibinden
Bence iki kişiyi ısırdı.
Tamam, sahibinin, sahibinden de şikayetçi olacaksın.
şikayetçiyim. Evet.
Tamam sen...
O adam kim ya?
Hocam siz bir yüz on misiniz? Evet.
Şimdi şöyle uzun boylu bir arkadaş vardı.
Çıkar abi şunu.
Nerede o? Ortalık sakinleşmişti. Köpek de sakindi. Yattı hatta. Adam geldi.
Ben de hepsi kayıtta.
Siz köpeğe bir şey yapamazsınız da falan da. Köp.
Oo çok kötü ayağım.
Ondan sonra adam bizim
Isırdı mı ayağını?
Abi felaket ısırdı beni.
çalışanımızın üstüne yürüdü. Sonra kavga çıktı zaten.
Altından aldı beni parça.
Köpek de saldırdı yani.
Yok ben.
Bir de patron.
Tamam. Ee, sen bir e, o zaman kayıt oluşturalım, burayı önleyici ekip gelsin, olur mu? Biz şimdi olay yeri incelemek için biz
Tamam abi.
Köpeğin ağzı, ağızlığı yok
bir teknik bir ekip olduğumuz için.
Benim ayağım çok kötü.
zaten.
Tamam sen köpek kimin ya?
Oh.
Köpek.
Uzat abi ayağını. Uzat abi.
Ah.
Dur şunu bir alak, çivi var. Dur şunu bir alak.
Baksana abi.
Bekle şunu bir alalım.
Tamam.
Ayağım mahvetti.
Tamam kardeşim, sen şikayetçi ol.
Bak çivi var, dikkat et.
Tamam önemli değil.
Ee, biz buraya şimdi ekip yönlendiriyoruz. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Tamam, geçmiş olsun.
Oo sağ olun.
Abi bak şu bayan. Asıl onu, asıl onu parçaladı.
Sen niye geldin? Benim için geldin değil mi?
Kadın da mı parçaladı?
Asıl onu ilk parçaladı. Onu parçaladı, biz köpeği aldık sonra bu arkadaşı.
Sipariş mi vermiştin abi?